Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Harun. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta yaratıklardan kaçarak sipariş götürmeye çalıştığımız bir oyun oynayacağız. Yani aslında bir korku oyunu oynayacağız. Bu oyun abi bir korku oyunu ve bakın etrafta abi çıkan yiyecekleri alıp kaçmaya çalışıyoruz ama bir yandan da abi yaratıklar bizi kovalıyor. Yani bizi korkutmaya çalışıyorlar. Kısaca oyun amacı bu. Bakın mesela paramı aldım abi, hızlı bir şekilde buraya geri dönüyorum ve yemeğimi buraya bırakıyorum. Gerçi yemek çıkmadı, para çıktı ama olsun. Şimdi bakın burada mesela bir tane daha dolap var abi. Bakın buradaki dolabı açıyorum mesela, buradan abi bir tane yemek çıkıyor. Balkabağı çıktı. Bu balkabağını alıp abi götürüyorum. Ama bakın görün bakın etrafta abi böyle tuzaklar ya da yaratıklar vesaire vesaire olabiliyor. Örneğin mesela yanan tavuklar var, garip garip maskeli adamlar var. Garip bir oyun, gerçekten de eğlenceli bir oyun ve bu benim kanalımda ilk defa çektiğim bir korku oyunu olacak. Ama videoya geçmeden önce aşağıdan iki dakikanızı ayırıp like butonuna abone olsanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Bir like butonuna bassanız artık başlayabiliriz. İlk olarak abi görün bakın burada abi asansörü hemen yollamamızı istiyor. Hemen abi buradan asansörü yollayalım ve tutorial'ı bitirmiş oluyoruz. Bu oyunu abi bizimkilerle birlikte oynayacağız. Toplu bir şekilde abi birazdan bu oyuna gireceğiz. Görün bakın abi yemeğimizi getirdik ve üst kata çıktığımız için kısacası oyundan kaçtık. Böyle abi katlar vesaire oluyor ve oyunu bitirmeye çalışıyorsunuz. Hatta bak görün bakın abi oyunda eşyalar falan da var. Bak mesela flashlight var, kutu var, Bloxy Cola falan filan, bir sürü bir sürü eşya da var. O bak X-ray gun falan filan var. Benim param var mı hiç? Benim galiba param yok. O yüzden abi bunu alamıyorum. Bir dakika, Robux'luymuş ya, alsam mı? Çok ucuzmuş çünkü Robux'a. Bekle abi, kaç Robux'tu? Beyzbol sopası on üç Robux'muş. Bekle abi, bunu alacağım bakalım. on üç Robux'a bir tane beyzbol sopası aldım abi. Herhalde tek oyunluk ama bu galiba. Aldım abi, tamam şunu aldık. Bir daha bir silah var. Silah kaç Robux? Silah da yirmi Robux. Bekle abi, silah da alacağım. Bu ne abi? Ne yapıyor bu bilmiyorum ama aldım burada. Tamam bunu da aldık abi. yirmi Robux'a bunu da aldık. Umarım güzel bir işe yarıyordur. Tamam başka bir şey var mı abi? Arkadaşlarımızı canlandırabildiğimiz bir şey varmış. Bunu herhalde alırız ya. Ya da bunu aldım abi. Bir tane on beş Robux'a bunu da aldım abi. Bizim gelen biri ölürse abi onları da canlandırırız. Tamam hazırlığımızı yaptık. Burada bak dolap vesaire var. Bir dakika dolabı açtım ama bak ödül vesaire de verdi bana. Ba- bana galiba para verdi. Tamam hemen abi hızlı bir şekilde bizimkilerle oyuna geçelim. Aa bak dur, aa bak bende karpuz falan da var. Bir dakika. Bunlar ne işe yarıyor acaba onu da bilmiyorum. Hemen abi bizimkiler şöyle hızlı bir şekilde gelsin. Hemen abi bak şöyle hızlı bir şekilde oyuna geçiyoruz abi. Zaten oyun amacını biliyorsunuz. Oyunda abi de sesleri açacağım ki daha korkunç olsun. Şimdi abi bak yavaştan sesleri siz de duyuyorsunuz. Böyle arkada bir tane şarkı vesaire çalıyor. Şimdi aha da bak geldik. Bir dakika bak şu an benim beyzbol sopam var bir tane. Tamam sopam var. Aa bak o bizimkileri vurdum bu arada galiba. Canları gitti. Bir dakika bizimkileri vurmuyor o zaman. Ben bir de oyunun sesini biraz kıssam mı ya? Bir tık kısayım abi. Çünkü jumpscare çıktığında abi e, siz de korkmanızı istemiyorum. Aa bak ne oldu abi? Bir şey tamamlan diyor. Bir şarkı çalıyor. Bak burada para var mesela. Bu parayı alabiliyoruz abi. Burada sandıklar var. Bak bu sandığı açtım mesela buradan e, ne geldi? Aa domates geldi galiba da. Aa benim base'imde yer yok bu arada. Aa bu ne abi? Bir dakika. Oo bu ne? Electric Heated Imaginary. Oo çok iyi bir şey buldum galiba. Bu ne oğlum? Bu oyun Grow a Garden mı? Garip garip şeyler var. Bir dakika bu eşyaları ben bir yere bırakmam lazım. Çünkü benim e, e, envanterim dolu şu anda. Bunları nasıl bırakabilirim abi? Bak böyle bırakabiliyormuşum. G dedim abi, şunları bıraktım. Bunları abi sakın almayın bak. Bu eşyaları bıraktım. Bir de e, Z R Gun diye bir şey var. Bunu sonra kullanırız herhalde. Tamam bunu da bıraktım. Şu anda abi gidip amacım etrafta eşya bulmak. Bakın mesela bak burada bir tane şey vardı abi. Bak. Mesela e, domates vardı abi ve domatesin efektleri var. Abi bizimkiler mesela eşya getiriyor bakın. Buradan abi e, bir dakika elektrik çarptı bana, ne oluyor oğlum? Gör bakın abi şu anda getirdiğimiz eşyaların değeri abi iki yüz kırk dolarmış. Hedefimiz de yüz dolarmış. Burada abi etraftaki eşyaları toplayıp amacımız para kazanmak. Yani kısacası olayımız bu. Burada mesela sandıkları açmak. Burada mesela ooo yüz dolarlık soda çıkardım. Çok iyi abi.
Çok iyi bir şey çıkardım bu arada. Şu an bayağı iyi para kastık. Bakın üç yüz dolarımız olmuş bile. Hemen abi şunu da koydum. Tabii ki de ilk bölümden abi yaratıklar gelmiyor. Yaratıklar ilerleyen bölümde geliyor ve yaratıklardan kaçarak abi bir yandan böyle etraftaki eşyaları toplayıp bunlardan para kazanmaya çalışıyoruz. Bakayım başka bir şey kaldı mı burada? Galiba her yeri topladık. Şurada bir tane sandık var. Aa bak tuzak var mı? Bak mesela. Buraya tuzağa basmamamız gerekiyor abi. Şöyle hemen yanından geçtim. Bakayım burada bir şey var mı ki? Burada bir şey yok abi. Hemen geçtim. Aa tuzağa bastım orada. Ne oldu? Oğlum ne oluyor? Bir dakika. Ne oluyor abi? Bir dakika. Bir şey geldi galiba. Oğlum bu ne? Yanan tavuk geliyor. Bu ne? Bu ne? Bir de bu ne? Formüle doğru gidiyor. Formül kaç formül? Formül. Dur dövek şimdi. Dövek dövek gel gel bekle. Ben vurabilir miyim buna? Vur abi. Bu nasıl vuracağım? Bekle. Buna vurulmuyor bu arada. Aa dur vurdum abi. Tava vurdum. Vurdum abi daha. Vurdum mu? Vurdum tam tava vurdum abi. Bunu kesek gel gel gel. Vur şunu vur vur. Vur formüle doluyor bu. Hala vuramıyorum ama. Vurdum. Aha tamam tavuğu kestim abi. Bakayım tavuk ne verdi bize? Et vermesi lazım. Aha bak et çıktı abi. Tamam bunu da satın abi. Bunu da satın güzel. Oyunun kısaca mantığı bu şekilde ve bence bayağı güzel olmuş. Yani Roblox'ta mesela bayağıdır böyle mantıklı oyunlar görmüyorduk. En son abi Doors vesaire böyle biraz güzel korku oyunuydu. Artık abi böyle güzel bir korku oyunu gelmesi iyi olmuş. Hemen abi bak buraya basarsanız böyle derine gitmek için oy verebiliyorsunuz. Hemen abi bizimkiler de oy versin. Bir sonraki kata geçelim çünkü burada zaten başka bir şey kalmadı. Hemen abi bak görün bakın otuz saniye sonra abi bir sonraki kata geçeceğiz. Bir daha bakın burada bir tane duvar var. Yaratıklar geldiği zaman bakın buradaki duvarı kapayabiliyorsunuz ama bakın bu duvarın abi bir şarjı var. Mesela sonsuza kadar kapayamıyorsunuz. Şarjı bittiği an abi kapıyı bir daha kapatamıyorsunuz. O yüzden biraz sıkıntı. Bir dakika gelseniz oğlum gidiyor asansör, asansör gidiyor. Gelin buraya çabuk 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 buraya gelin abi. Hemen abi hızlı bir şekilde bir sonraki kata geçiyoruz. Böyle abi katları geçerek oyunu bitirmeye çalışmak amacımız. Yani bir kat daha belli bir süremiz var. O süre içinde abi toplayabildiğimiz kadar eşya toplayıp para kazanmaya çalışıyoruz. Ama tabii ki de bir yandan yaratıklar da geliyor. Bakalım abi ikinci kata geldik şu anda. Ne olacak acaba? Aha daha bak geldik. Bir dakika şurada hemen bir şunları açalım abi. Hemen sandıkları devir abi. Bak mesela e, domates çorbası çıktı abi. Şunu aldık. Buradan paramızı aldık. Umarım karşıma bir yaratık vesaire çıkmaz abi. Burada ne var? E, bağ var. Bunu alabilirsiniz abi. Şöyle bakayım burada ne var abi? Yine bak tavuklar falan gelebilir bak. Patlayan tavuk geldi mesela önceki seferde. Yine onlar gelebilir. Şöyle bir daha geldim abi bak buraya. Burada ne var? Hemen burayı da açtık. Bir dakika ne oluyor? Bir dakika. Bir dakika bir şey geliyor diyor. Tavuk geldi yine. Dur dakika tavuk bizimkilere gidiyor ama. Şu an abi tavukla ilgilenmeye gerek yok. Oyunda tabii ki de tavuk yok abi. Tavuktan başka bir sürü bir sürü yaratık da var. Hatta bayağı korkunç yaratıklar da var. Onlarla abi umarım yani şimdi karşılaşmasak iyi olur. Bir dakika tavuk yine bize doğru geliyor galiba. Abi dur tavuk bana geliyor. Dur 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 o ne oluyor? Tavuk bana vurdu. Tavuk bana vurdu. Git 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 tavuk bana vuruyor. Tavuk bana vuruyor. Gelmesin oğlum vursanız şunu vurun bir şey yapın. Vurun tavuk geliyor. Tavuk geliyor. Yanan tavuk geliyor. Kaç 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 kaç. Götür şunu ya. Allah Allah tavuk bizi kovalıyor. Bu nasıl bir oyun oğlum? Hani bir korku oyunu tavuk geliyor. Dur şunları abi hemen bırakalım. Bekle şu eşyaları bırakalım. Şöyle abi hemen burada bayağı para kazanacağız. Balkabağını elinize aldığınız zaman abi daha yavaş yürüyorsunuz. O biraz sıkıntı. Bir daha bakın buraya geldiğiniz zaman güvenli bölgedesiniz. Yani size bir şey yapmıyorum ama bak bir dakika tavuğu birinin kesmesi lazım galiba. Aa bak tavuk yok oldu. Eğer abi sonsuza kadar kaçarsanız abi tavuk yok oluyor. Bakın sizlere bedava yemek veriyor. Tamam abi beleş yemeğimi de aldım. Hatta bunu da abi şuna satalım. Onu o elektrik çarptı oğlum. Elektrikli eşyaları galiba alırsanız elektrik çarpabiliyor. Öyle bir sıkıntı da var. Hemen abi şöyle eşya toplamaya devam edelim. Eren çekil bakalım bir. Şöyle abi gezip gezip haritada bulabildiğimiz kadar eşya toplamaya çalışacağız. Yani kısaca amacımız bu abi. Kasabildiğimiz kadar para kasmaya çalışacağız. Yandan abi birkaç mob vesaire gelecek. Buraya gittik mi acaba? Dur bakayım abi. Şöyle hemen bunları aldım abi buradan. Balımızı aldık. Bak burada gizli bir yer falan var. Dur bekle şu sandık, şuradaki sandığı açalım. Ne geldi abi buradan? Bomboş bir şey gelmedi. Yani oyunun mantığı harbiden güzel olmuş. Roblox'ta bayağıdır böyle oyunlar görmüyorduk ve bence harbiden çok iyi bir oyun olmuş. Bir de benim bildiğim bu oyunun sonları vesaire var. Mesela yani garip garip sonlar var. Eğer abi isterseniz onları çekebilirim. Bir dakika burada bir şey var. Bir dakika burada bir şey var. Ne bu beyler? Beyler bu ne? Beyler burada köpek balığı var. Yani buraya gitmemiz lazım bilmiyorum ama bir dakika gidelim abi. Dur. Enerjisini doldurun abi. Bir dakika köpek balığı var burada. Bir dakika abi ne oluyor burada? Burada bir şey var. Dur onu onu almamız lazım. Al bakayım formülü onu. Al. Formül köpek balığı geliyor. Formül köpek balığı geliyor. Dur. Döv şunu. Döv döv. Hayırdır oğlum sen formüle vurmak. Döv şunu. Döv şunu. O beni dövüyor. Beni dövüyor. Öldüm. Ne?
Abi çok güçlü bu. Formül kaç formül? Aa, ben öldüm bir dakika. Geri doğmak kaç Robux? yirmi beş Robux. Tamam geri doğuyorum abi. Aa ne oldu öyle, ben niye öldüm? O köpek balığı mıdır nedir beni öldürdü. Formülde abi formül dönmüş, bekle. Formül bende şırınga vardı. Bekle seni kaldıracağım formül. Geliyorum. Geliyorum formül, dayan formül. O köpek balığı herhalde bayağı güçlüymüş ya. Yani beklediğimden daha da güçlüymüş. O biraz sıkıntı oldu bizim için. Şöyle bir dakika, o yumurtayı alınca galiba köpek balığı sinirleniyor. Yani köpek balığı mıdır? Timsah mıdır nedir? O sinirleniyor abi. O biraz sıkıntı. O yüzden abi biraz daha dikkatli olmamız lazım. Abi otuz saniye kalmış bu arada. Bir dakika. Formülü canlandırıyorum abi. Bekle bekle bekle. otuz saniye kalmış. Formül ölmüş bu arada. Köpek balığı galiba formülü yemiş. Bir dakika. Yumurta nerede peki? Yumurta nerede? Ben formülü halledeceğim abi. Ee, dur dur. Be, be, bırak bırak. E, formülü bırak. Dur. O köpek balığı geliyor. O köpek balığı geliyor. Oğlum gelmeye devam ediyor bu. Dur dur dur. Formül kalk. Formül kalk ya. Dur formülü götürebiliyoruz bu arada. Ama ben nasıl kaldıracağım bunu? Formülü bırak. Formülü bırakamıyorum. Bir dakika. Bırak abi. E, kaldır. Formül. Oğlum kaldırılmıyor. Bir dakika. G'ye basmam lazım galiba. E, E diyor. Bir dakika. Nasıl kullanacağım abi? E. E'ye bastım. Hayır olmuyor. Hayır hayır hayır. Umarım geç kalmamışızdır bu arada. Ne olacak abi şu an geç kaldık. Ne oldu abi? Yine mi öldük? Ne oluyor? Bir dakika bir şey. Aa geride kaldığımız için öldük bu sefer de. Ne oluyor abi? Geri dönüp bir dakika. Oyun bitti herhalde. Öldük. Hepimiz öldük gidemediğimiz için. Bu nasıl bir oyun abi? Bir daha geleceğiz ya. O köpek balığını falan anlamadım. Bir dakika bir daha girmek istiyorum. Bayağı güzel oyunmuş bu arada. Harbiden oyunu bayağı beğendim. Ama benim aldığım eşyalar boşa gitmiş bu arada. Onlar bir roundlukmuş. O biraz kötü olmuş. Neyse sıkıntı yok abi. Zaten çok bir işe yaramıyorlardı. Galiba o timsah ikinci yer geliyor. Aa bak teleporter geldi. Bak ne diyor abi? Teleporter'ı kullanarak direkt kaçabiliyormuşum. Bir dakika abi onu deneyeceğim. Aha da bak yine geldik mekan abi. Hızlı bir şekilde yeniden loot yapacağız. Artık abi oyunu biliyoruz yani. Her şeyi çözdük abi. Yaratıklar geliyor, köpek balığı geliyor. Onları öğrendik abi artık. Artık bu oyunun ustasıyız. Hemen abi şunları toplayın. Lootları toplayın abi. Zaten ilk katta abi yaratık gelmiyor. Bir tek tavuk geliyor sonlara doğru. Onun dışında abi yaratık gelmiyor. İkinci katta şey var abi bak. Neydi? Timsah var. O timsah abi bir türlü halledip oradaki yumurtayı almamız gerekiyor. Bak oradaki yumurta büyük ihtimal çok para veriyordur. Oradaki yumurtayı nasıl alacağız bilmiyorum ama bir şekilde almamız lazım. Şöyle hemen eşya toplamaya devam edelim. Şöyle yine geldik buraya, bak burada bal kabağı var. Bal kabağını alınca çok yavaşlıyor o zaman ya. Neyse abi bal kabağını götüreyim yavaştan. Bal kabağını vesaire aldığınız zaman abi yavaşlıyorsunuz. O bir dakika tuzağa düştüm ben. Hayır hayır. Umarım ölmemişimdir. Tuzağa düştüm ben. Burada bir tane tuzak vardı. Evet tuzağa düştüm. Galiba canım gitti biraz. Neyse sıkıntı yok abi. En kötü Robux'ta geri kalkarız. Bal kabağında vesaire abi çok yavaş yürüyorsunuz. Mesela takım arkadaşınızı kaldırdığınızda bile çok yavaş yürüyorsunuz. O biraz sıkıntı. Bak bir de sağda yazıyor mesela bak daha derine gittiğiniz zaman abi daha iyi loot çıkıyormuş. O yüzden abi şu an bak iki dakikamız var. iki dakika boyunca abi alabildiğimiz bütün eşyaları alalım. Ardından abi gideriz zaten. Şu teleportörü ben buraya bırakacağım ya. Şu an bana gerek yok abi. Şöyle gideceğim diğerlerini aramaya. Envanterinizde dört tane yer var abi. O yüzden mesela silah vesaire kullandığınız zaman abi envanterinizdeki yerlerde azalıyor. O biraz sıkıntı. Şimdi bakayım gitmediğimiz bir yer var mı? Bakın bizimkiler buraya gitti mi? Burayı lootlamış herhalde. Tamam burayı lootlanmış abi. Lootlamadığınız hiçbir yer kalmasın. Biz ilk elden burada geçen e, el üç yüz para falan kasmıştık herhalde. Abi bu el o kasımcı bir dakika. O, bu ne oğlum? Yürüyen eşya var. Bu ne abi? Aa bak bunu aldığınızda yürüyor. Oğlum nereye gidiyor bu? O kaçıyor. Bak bak yürüyen eşyaya bak. Fake eşya herhalde. Bak böyle oyunda garip garip şeyler de var. Fake eşya yaratığı vesaire de var. Şimdi bir dakika. Bana biraz para mara lazım. Herhalde başka alacağımız eşya kaldı mı? Bir kontrol edelim. Bakalım şurada bir şey var mı? Tamam burada bir şey yok. O zaman bu katı bitirdik herhalde ya. Artık herhalde bir sonraki kata gidebiliriz. Bak zaten bu fake eşya. Bakın bunu aldığınız zaman böyle koşuyor. O dur hayır tavuk geliyor. Tavuk geliyor. Bir dakika tavuktan kaçın abi. Tavuktan kaçın. Tavuğun burada yanına gidebiliyorsun bak. Tavuk mesela şu an Erem'e targetlanmış abi. Hemen biz kaçalım gidelim. İlk kat zaten kısa bitiyor abi. İkinci katta şey var ya. Timsah var. Ben onu çok merak ediyorum abi. Acaba o ne yapıyor?
Abi bir de parayla galiba buradan eşya vesaire alabiliyorsunuz. Bakın mesela şu an beş yüz elli altı param var. Buradan istersen mesela buradan istersen mesela bak beyzbol sopası falan alabiliyorum ama oyunda aldığınızda daha pahalı bu arada. Oyundan önce almanız daha mantıklı. Bir de mesela oyunda stok mantığı da var. Bakın mesela Grow a Garden gibi abi bildiğin stok mantığı var. Mesela stokla geliyor eşyalar. O biraz saçma olmuş ama bekleme biraz saçma olmuş. Hemen abi şöyle oyumuzu verdik ve bir sonraki kata geçebiliyoruz artık. Son otuz saniye sayıyor abi. Bir dakika şu kapıyı açın bu arada. Zaten bir şey gelemiyor abi. Safe zone'da olduğumuz için burasından kimse gelemiyor. Bu kapıyı abi herhalde bazı özel yaratıklar var. Büyük ihtimal buraya gelebiliyorlar abi. Kapıyı ondan kullanıyorsunuz. Şimdi abi bak hemen hızlı bir şekilde abi bir sonraki kata geldik. Bak ben o timsaha gitmek istiyorum ya. O timsah acaba burada mı? Geçen el buradaydı abi. Ben şuradan bifteğimi aldım. E, domatesden vardı. Bekle, o timsah nerede ya? Ben o timsah... Aa, timsah burada galiba. Galiba burada bir yerde. Ama bak tavuk vesaire de çıkabilir ya. Ondan korkuyorum abi. Tavuktan kaçmanız gerekiyor. Şöyle bakayım burada ne var abi? Burada şu an et met var. Şuradaki et aldım abi. Bunlar lazım oluyor. Et iyi para ediyormuş bu arada. Şuradaki parayı da aldım. Bedava para var abi. Zaten dediğim gibi oyun amacı abi para kasmak. Para kasıp son bölgeye gitmek. Bir daha abi oyunun sonları varmış. Onları da abi eğer isterseniz bir sonraki videoda hallederiz. Şimdi bak havucu ben almasam mı ya? beş para veriyormuş. beş para yani çok da gerek yok abi. Ben bunu almayacağım. Giderim abi daha değerli eşyalar alırım. Onlar daha mantıklı. Bir dakika burada tavuk var yine. Ama bak tavuğu alınca mesela çok yavaş yürüyorsunuz. O biraz sıkıntı abi. Şunu açtım mesela buradan para geldi. O timsah yeri nerede ya? Bak burada tuzak var. Formül dikkat et. Formül tavuğu götürüyor oğlum. Yavaşlatan eşyaları almak hiç mantıklı değil ya. Yani tam böyle base'e giderken almanız gerekiyor. Diğer türlü abi onları almak hiç mantıklı değil. Aa bak timsahın yeri burada bu arada. Abi şu timsah gitsek mi ya? Ama çok garip bir olayı var bunun. Yani buradaki nasıl alacağım bilmiyorum. Bak timsah mesela başında hep pusuda. Suya girdiğim an yanıma geliyor mu? Gelmiyor galiba. Evet. Suda bir şey yapmıyor herhalde abi. Bir dakika. Ay yapıyor mu? Yapıyor mu? Bir dakika. Yap, yapma kardeş bak. Ben seni seviyorum. Bundan nasıl alacağım? Bekle. Et met bıraksam yer mi acaba? Bir dakika şöyle bir denemek istiyorum. Bakayım. Bir dakika kaç para? Oo, timsah yumurtası çok para ediyormuş bu arada. Dur dur. Gelme gelme gelme. Bana saldırıyor mu bu? Et bıraktım mesela yer mi bunu? Yer misin kardeşim, yer misin? Abi ben bunu alamam bu arada. Çok zor bu. Nasıl yapabiliriz ki bunu? Et bıraktım bakalım yiyecek mi? Et yiyor mu şu anda? Yemiyor. Evet et de yemiyor abi. Çok sıkıntı. Bir dakika aldım bunu. Bu umarım bana saldırmaz. Yumurtanın başında pusuda ama bu ya. Bunu almak çok zor. Bana saldırmasın ne olursa olsun. Ama bak yumurta da iki yüz altmış altı para ediyor. Almayı denesem mi ya? Kardeşim gider misin ya? Bir git de formül bekle. Sen adamı oyalasana bir şekilde. Bir dakika, aldım mesela yumurtayı. Ne oldu abi? Aa dur. Hayır geliyor. Geliyor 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 geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Formül beni kovalıyor. Formül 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 yedi. Formül yedi. Abi bu ne? Dur bıraktım bıraktım bıraktım. Yumurtayı bıraktım. Yumurtayı bıraktım. Yumurtayı bıraktım. Hayır hala kovalıyor. Hala kovalıyor. Hala kovalıyor. Dur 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 formül kaç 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 kaç. Kaç galiba sıra sıra yapmamız lazım. Bak bırak formülü mesela enerji bitince bana bırak abi, ben alacağım yumurtayı. Koş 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 koş, formülü götürüyor bu arada. Çok iyi abi, geride kaldı geride kaldı. Koş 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 koş. Yumurtayı götür abi. Çal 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 çal. Çal çal götür abi. Oh, götürdük bu arada. Çok iyi abi. Dur dur formülü götür. Şu an e, adamı ben engelliyorum. Gel kardeşim. Hayırdır hayırdır oğlum sen. Haydi bak. Aa adam bug'a giriyor bu arada. Dur. Şu an abi sadece formüle takıldı. Aha aldık bu arada. Çok iyi abi. iki yüz altmış paralık timsah yumurtası aldık ve çok iyi para kastık. Tamam herhalde abi artık bir, bir sonraki kata gidebiliriz. Zaten baksana süremiz az kalmış. Bak süremiz neredeyse bitecek abi. Tamam artık abi bir sonraki kata geçelim. Üçüncü katta herhalde farklı şeyler oluyor abi. Mesela ikinci katta timsah vardı. Üçüncü katta yeni şeyler geliyor. Yeni yaratıklar vesaire geliyor. Baya güzel bir oyun. Ben gerçekten oyunun mantığını bayağı bir beğendim. Ama oyunun sonu nasıl oluyor onu hiç bilmiyorum. Yani mesela biz bu kadar parayı kasıyoruz ama niye bu kadar para kasıyoruz onu bilmiyorum. Bu arada aa formülü ısırmış. Bak formülü mesela kolunu tutuyor. Formülü bir şeyler olmuş.
Hemen abi bak aha da abi üçüncü seviye geldi. Bak ne kadar güzel şarkılar çalıyor. Bak ne kadar masum bir oyun gibi gözüküyor. Bak şuna bakar mısın? Açtım abi, ne var burada? Dur bakayım, şu anda galiba tavuk mavuk var. Abi dur dur. Abi dur. Bu ne? Bu ne? Bu ne oğlum? Bu ne? Devasa tavuk geldi. Bu ne oğlum? Bu ne? Abi bunu gidelim kızarmış tavuk ya bak çok iyiymiş bu. Ne oluyor oğlum? Bir dakika, bir tane tavuk var galiba. Aa bak burada bir tane alevli tavuk var. Oğlum ne oluyor? Devasa tavuk geliyor. Devasa tavuk. Devasa tavuk git burada. Devasa tavuk. Devasa tavuk. Oğlum devasa tavuk bana vurdu. Dur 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 dur. Abi devasa tavuk bana girdi. Ne oluyor? Bir dakika, neler oluyor abi? Bu devasa tavuğu yememiz lazım bu arada. Bu bize lazım. Dur gelme gelme gelme. Abi devasa tavuk çok büyük ama ya. Kardeşim git git. Abi yok olmayacak mı bu? Normal yok olması lazım. Yanması lazım bunun. Git git abi, devasa bir şey bu. Git artık lütfen. Abi şuna bak, bu var ya bize çok para kazandırır bu arada. Çok büyük çünkü. Öyle ama artık. Abi benim klonum var bu arada. Kanmayın. Sakın kanmayın. Ben değilim o. Klonum var. E, o sizi öldürebilir. Abi şuna bak, klonum var oyunda. Hayırdır kardeş, sen ben misin? O dur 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 geliyor. Bana doğru geliyor. Abi bak bu ben değilim, bu ben değilim. Sakın kanmayın abi. Abi oyunda neler var baksana. Benim klonum falan var, bana vuruyor. Sakın onun yanına gitmeyin bu arada. Yanına gitmeyin. Dur dikkat edin. Dur dikkat edin. Formayı vuracak o sana. Abi ne oluyor? Bir dakika dur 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 dur. Dur sakin olur musun? Solitaktak sakin olur musun? Harun ben sakin olur musun? Bak sakin ol. Dost olabiliriz bak. Ben de solitaktak'ım. Sen de solitaktak'sın. Dost olabiliriz yani. İkimiz de aynı kişiyiz. Tamam abi şu an ilerlemeye devam ediyorum. Ama bir dakika, solitaktak peşimden geliyor galiba. Kardeşim kardeşim gelme peşimden kardeşim. Solitaktak. Solitaktak gelme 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 solitaktak gelme. Gelme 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 gelme. Abi bu ne? Bu çok sıkıntı. Bunu gönderemiyor muyuz? Dövemiyor muyuz bunu? Sopamız var mı? Bekle, e, sopa alacak paramız var mı? Sopa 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 sekiz yüz para istiyor. Param yok. Aa Robux alabiliyor mu bu arada? Bir dakika. Bekle abi bekle. Bekle solitaktak seninle görüşeceğiz bekle. Kendimi dövüyorum. Bu nasıl bir oyun ya? Bekle on üç Robux aldım abi bekle. Geldim bunu. Aa bak bir dakika ne diyor abi? Aa bak şöyle bir şey var. Z-Raygun şey yapıyormuş. Vurduğum yaratığı mesela büyütüyormuş. Bak o tavuğu kaç para ediyorum mesela? Getirin abi o tavuğu. Çok da para etmiyormuş. otuz dört para ediyormuş. Bir dakika ben solitaktak dövmek istiyorum. Gel bakayım. Gel buraya solitaktak seni bir döveyim ya. Gel buraya. Hop hop vurdum abi. Oo dur. Oğlum bu ne? Dur dakika bana vurdu bu. Dövebiliyor muyum bunu? Döve Oğlum bu bana vuruyor. Bunun yanına gitmeyin. Bu vuruyor. Çok fazla vuruyor. Canım çok az kaldı. Öleceğim. Öleceğim abi. Dur dur dur. Canım çok az kaldı. Benim canımı dolacak bir şey lazım ya. Bandaj bandaj mı alsam? Bandaj kaç Robux? Bir dakika bandaj almak istiyorum. Şöyle bandajı alacağım ya, dokuz Robux. Yani dört yüz para vereceğim abi, dokuz Robux vermek daha mantıklı. Şu bandajı, şu bandajı alayım, hatta bir tane daha alacağım abi. Formüle de lazım çünkü. Hemen şu bandajı alayım abi, ölmeyeyim çünkü. Alın abi alın, sizin için bandaj aldım bak. Bunları bırakın abi bak. Bunu bıraktım mesela, bu bandajı alın, bir dakika ne oluyor? Ha tamam, bu katı bitirmiş abi. Bu katın olayı herhalde şu. Yani kopyacı adam geliyor. Başka bir şey yok herhalde. Çünkü bizim gel gezdi abi diğer tarafları. Sadece kopyacı adam geliyor. İkinci katta timsah geliyor. Üçüncü katta kopyacı adam. Dördüncü katta ne gelecek bilmiyorum. Vallahi bak korkmaya başladım. Umarım abi dördüncü katta kötü bir şey olmuyormuş. Bak form Eremit ne yazıyor abi? Yardım edin yazıyor. Umarım başımıza bir şeyler gelmez. Aha da bak geliyoruz bir dakika abi. Yine şarkımız geldi tabii ki de. Ne kadar masum. Masum bir şekilde abi oynuyoruz. Bakayım yine tavuk sesi geliyor bu arada. Yine yanan tavuk gelecek galiba karşımıza. Şöyle açtık abi. Aha da geldik. Bu sefer farklı bir yere geldik. Abi hızlı olmamız lazım bak. Oyunun amacı hız. Hızlı bir şekilde lootlamanız lazım. O yüzden abi elinizden gelecek hızlı olun. Herkes abi çok hızlı olsun. Hemen abi şey eşyaları bıraktım. Hızlı bir şekilde loot yapın abi. Abi bir dakika dur, tavuk geliyor abi. Tavuk saldırmıyor zaten ya. Tavuktan kaçabiliyorsunuz abi. Şöyle nadir eşyaları arayın abi bak. Vaktimiz az bak. Süremiz kısıtlı abi. O yüzden nadir eşyaları arayın. Et vesaire buldum mesela. Abi dur bir dakika abi, et yürüyen etmiş ya. Ete baksana, et kaçtı yürüyor bir yere gidiyor. Nereye gidiyor acaba? Bir dakika şimdi burada ne var abi? Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Burada ne var abi? Burayı açalım bakalım. Burada herhalde e, bir şey yok herhalde burada da. Bir dakika biri beni izliyor bu arada. Biri beni izliyor çıktı az önce. Göz çıktı ekrana. Umarım abi bir şey olmaz ya.
Umarım abi bana bir şey olmaz. Bir dakika bunu açtım abi, ne geldi bana? Süt geldi. Tamam süt aldım abi. on para on paradır. Bak süremizin mesela yarısına geldik abi. Süremiz çok hızlı azalıyor bu arada. O biraz sıkıntı. Bir dakika burada bir şey var. Bir dakika burada bir şey var beyler. Beyler burada bir şey var. Burada sanki bir kırmızı ışık yazıyordu. Bir dakika şunu açtık abi. Burada hemen e, et var abi. Şu eti aldım bekle. Et iyi para veriyor abi. Şunu aldık. Burada ne geldi? Burada bir şey yok. Burada para var. Bunu da aldım abi. Burada kapıyı açtım. Ne var burada? Hiçbir şey yok abi ya. Çok güzel. Hiç korkunç bir oyun değil abi. Çok mutlu bir oyun. E, mutlu, meşeli, mutlu, neşeli bir güzel bir oyun yani. Çok sevdim abi oyunu. Oo bak elektrik et geldi ama bu elektrik çarpıyor bu arada. Bu eti, oo sopa geldi abi. Çok güzel sopa geldi. Güzel oldu. E, bu ne abi? Işık geldi. Işığa gerek yok bu arada. Işık yedi paraymış da gerek yok abi ışığa. Zaten karanlık olmuyor ki oyun yani. Karanlık bir olay yok abi. Şöyle bir dakika. Aa bak burada et var ya. Ben bunu alsam. Bende bir tane sopa varmış burada. Aa dur. Abi bu et yine fake etmiş ya. Ben yine kandım şuna. Yani iki kere aynı şeyi nasıl kandım bilmiyorum. Aa bak burada yanan tavuk var. Bekle abi şunu götürelim hemen. Bayağı iyi para kastık ya. Şu an iyi para edecek şeyler aldım. Aa bir dakika bu ne? Bu ne abi? Bu ne? Aa bu ne abi? Bu korkunç birine benziyor. Ne haber kardeş? İyi misin kardeş? İyi misin? Çok çok iyisin. Yani. Bundan uzak durun abi. Bundan uzak durun. Ee, bu galiba şey benim bildiğim şöyle oluyor abi. Arkanızı döndüğünüz zaman abi bu hareket etmeye başlıyor. E, sakın bunu arkanızı dönmeyin abi. Bak biri buna hep baksın. Diğer türlü abi bu hareket ediyor. Bakayım abi. Evet hareket ediyor. Bak bizimkiler arkasını döndü mesela hareket ediyor abi. Biri buna baksın bak. Biri buna baksın abi, diğerleri loot yapsın. Biri buna baksın, diğerleri loot yapsın. Hemen burada etimizi alalım. Bak eti sonra alırız abi. Şunu bırak. Şu an amacımız abi hızlı bir şekilde loot yapmak. Bal var abi burada. Bal aldım. Sonra bunu aldık. Şu an e, para kasın. Çabuk para kasın. Bak burada tuzak vesaire var mesela. Şu tuzağa basmadan abi geçtim buraya geçtim. Tuzak yine çalıştı burada. O, ne oluyor bir dakika. Ne oluyor? Garip garip sesler geliyor. Umarım bana bir şey olmaz bu arada. Umarım bir dakika. Bu ne abi? Burada bir şey var. Bu ne abi? Burada bir tane adam var. İskelet. Kardeşim umarım e, bana saldırmazsın. Umarım bana saldırmazsın. Ben seni çok sevdim. Çok korkunç bir adama benziyorsun. Umarım bana saldırmazsın. Aha bak dur. Abi alt kat var. Bir dakika bu ne abi? Alt kata indim şu an. Mahzene indim. Abi bak mahzenler korkutucu olur ya. Umarım burada bir şey yoktur. Ne var abi burada? Bir dakika. Ee, bir tane burada ne bu? Alev kız var bir tane burada. Kız fotoğrafı var. Umarım başıma bir şey gelmez ya. Ya bak çok korkuyorum şu anda. Bak bu dolaplar boş abi. Tamam burada bir şey yok herhalde. Tamam bir dakika. I can handle this diyor. Bunu yapabilirim diyor. Ne oluyor oğlum bir dakika. Umarım başıma bir şey olmaz. Biri bakıyor değil mi o adama? O adama biri baksana bak. O adam çok korkutucu biri. O adamla ben görüşmek istemiyorum abi. Buralar boş. Burayı hallettik abi. Hemen şu yana geçelim. Abi yine bana vurdu. O ne oluyor bir dakika? Ne oluyor abi? Ölüyor muyum? Oo bak çok fazla canım gitti bu arada. Dur. Adam biri baksın bak. Adam biri baksın. Bizimkileri bu arada full vurmuşlar. Bizimkinin canı çok az kalmış. Dur abi burada ne var? Abi burası karanlık. Abi burası karanlık. Abi burası karanlık. Bu oyun hani aydınlıktı? Niye karanlık oldu bu oyun? Abi ne yapacağız? Bir dakika ses geliyor. Abi ne oluyor? Ben korkmaya başladım. Işıklar kapandı bu arada. Oh, no, oğlum niye bana vuruyorsun? Oh çok korktum. Uf sesi geldi, çok korktum. Oğlum yapmayın bak. Bir, ay bir iki tane var. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Gelme gelme gelme. Oh, geliyor. Ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Hangisi gerçek? O dur Eren bana saldırıyor. Oğlum Eren bana saldırma. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Galiba o fake Eren'miş. Oğlum ne oluyor bu oyunda? Abi bu oyun çok korkunç. Dur so, so, az saniyemiz kaldı burada. Ben gideceğim abi. Git git. Abi Puppet yine bize saldırıyor. Bu pustu abi, biz ne yapacağız bunu? Bir dakika kapıyı aç. Ay ne oldu? Öldüm ben. Abi hepimiz öldük galiba. Hayır. Kapıyı açsın diye hepimiz ölmedik değil mi? Bekle yeniden kalk abi. Kaç Robux? yirmi beş Robux. Bekle yeniden kalkıyorum abi. Bizimkiler öldü galiba. Hayır hayır hayır. Dur ben sizi kaldıracağım abi. Sıkıntı yok sıkıntı yok. Yaşıyor musunuz? Evet. E, bizimkinin ikisi de ölmüş abi. Bekle hemen. Hemen sizi kaldırıyorum. Bekleyin. Dayan dayan dayan. E, ne alacaktım ben? Revive e, syringe. Tamam sizi kaldırıyorum abi. on beş Robux'a sizi kaldırıyorum. Hiç Robux'a kalkmayın abi. Ben ucuz hallediyorum hemen bunu. Şu an bizimkileri kaldırın. Bir tane on beş Robux alıyorum. Hemen bizimkileri kaldıracağım. Ama umarım işe yarıyordur. Bir dakika ne diyor abi?
Yani bir dakika, oh dur otuz saniye kaldı, dur hızlı olmamız lazım. Gel abi buraya. Gel, umarım puppet burada değildir abi. Bunu nasıl kullanacağım? Bir dakika, bunu aldım abi. Bunu base'e mi götüreceğim? Anlamadım ki. Formülü mesela base'e bıraktım abi. Bunu nasıl kullanacağım? Üstüne tıklayacağım galiba. Tıkladım. Aa bak formülü canlandırdım abi. Çok güzel. Erem'i de hemen canlandıralım. Tamam, Erem'i de canlandırdık abi. Bu katta başka işimiz yok abi. Hemen bu kattan gidelim. O adam var ya, o uzun adam. O Slenderman'le abi hiç görüşmeyelim. O adamdan uzak duralım abi. Hemen kapayın gidelim. Zaten para topladık mı? Bak para toplamışız abi. Dön git git. Hemen hemen abi başka bir kata gidelim. Abi oğlum biri hasar verdi bana. Ne oldu? Uuu sesi geldi. Korktum bir anda. Abi yine bir kata gidiyoruz. Bu oyun kaçta bitiyor acaba? Kaç kat var? Şu an bir katı daha geldik abi. Sub level beş diyor. Black Fog diyor. Abi hayır ya, hayır ya. Bir dakika. Beyler bura karanlık. Beyler bir dakika. Işık alalım mı? Işık alalım. Bekle. Gelin abi gelin. Ee, ben sizin için abi üç tane ışık alıyorum. Gel. Parayla aldım. Hatta bir de Robux alayım. beş Robux'lara varmış abi. Hemen şuradan ışık alalım. Bunlar lazım olur abi bize. Herkes bu ışığını alsın abi. Kendine dikkat etsin. Şöyle bak, ışıklarını abi. Işıkları alın abi. Herkes ışığını alsın. Tamam şimdi bak. Artık sakin bir şekilde gidebiliriz ama ışık işe yarıyor mu bu arada? Yaramıyor galiba. Yani bir dakika. Ne oluyor? Tavuk geliyor yine. Yine bir yerden tavuk geliyor. Yine tavuk geliyor ya. Git artık tavuk. Dur para aldım abi buradan. Ne oluyor bir dakika. E, para diyorum. Şişe aldım abi. Şişe iyi para ediyordu bu arada. Hemen abi şunu aldık buradan, paramızı aldık. Tavuğu ne yapıyorsunuz oğlum? Tavuğu mu dövüyorsunuz? Formül tavuğu dövdü. Tamam abi hemen şişeyi bırak, burayı bıraktım. Burası herhalde karanlık ya. Çok sıkıntı bu arada. Dur abi yavaş yavaş. Ama ışık hiçbir işe yaramıyor. Keşke ışık almasaydım bu arada. Işığın bir olayı yokmuş abi. Şöyle geldim bir dakika. Ne oluyor abi burada? Şurada hemen e, dolapları açalım abi. İyi para ver, gelir buradan. Hiçbir şey gelmiyor ki dolaplardan. Devam abi, devam devam. Sakin sakin bak. Sakin sakin. Herhalde bir şey olmuyor gibi gözüküyor. Yani umarım korkmam. Umarım başıma bir şey gelmez. Çok korkuyorum şu anda. Ne geldi abi? Şu an bir şey oluyor ama. Erem dikkat et Erem. Erem yan yana gezelim bari. En azından ölürsek birlikte ölelim. Birlikte yaşayalım abi. Şurada tuzak var. Şu tuzağa basma abi. Buradaki et sekiz dolar diyor. Ben bu eti bırakırım abi. sekiz dolara et mi olur ya? sekiz dolara et mi olur? Oo, Rainbow et çıkardım abi. Çok güzel. Bu ne oğlum? Grow a Garden ama e, korku oyunu. Baksana abi Rainbow et vesaire gelebiliyor. Bir dakika abi. Şu etrafı gezmeye devam abi. Şunları devir. İyi para geliyor buradan. Aha altın avuç geldi. Bunu alabiliriz bu arada. Ya da bunu bırakıyorum ben ya. Buna gerek yok abi. Şunu bırak. Bizimkiler alsın abi bunu. Bunu da aldık. Buradan ne geldi? Buradan hiçbir şey gelmedi. Burada ne var abi? Sandık var herhalde. Dur abi. Hızlı olmamız lazım. Biraz daha hızlanmamız lazım abi. Hızlan hızlan hızlan. Ronaldo'ya hız lazım abi. Koş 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 koş. Bir sürü bir sürü kapı var abi. Hepsine yavaş yavaş gitmemiz lazım. Bak burada bir tane daha kapı var. Şurayı açtık abi. Burada ne var? Havuç var. Oo et var abi. Et alın, kırk para veriyor. İyi abi iyi. Bir de mesela etlerin boyutu falan var. Harbiden Grow a Garden ama korku oyunu bu arada. Harbiden Grow a Garden ama korku oyunu. Şimdi bak gezmeye devam. Burada abi garip bir yere geldik sanki. Sanki garip bir yere geldik. Yani önümü göremiyorum ama galiba garip bir yere geldik. Bir dakika ne geliyor abi? Yine tavuk geliyor ya. Ya yine tavuk geliyor. Başka bir şey yok mu oyunda? Aa bir dakika ben koşabiliyorum abi. Niye koşabiliyorum? Az önce koşamıyordum. Bir dakika abi az önce koştum. Dur dur. Dur abi. Galiba peşimden bir şey geliyor. Ne oluyor bir dakika? Hemen şöyle base'e gidip şunu eşyalarımı bırakmam lazım çünkü diğer türlü sıkıntı yaşayacağım. Bu arada beyzbol sopası hiçbir işe yaramıyor ya. Ben bunu base'e bırakacağım abi. Bu önemli değil. Bana şu an para lazım bak. Vaktimiz az kaldı abi. Hızlıca gezin. Herkes dağılsın abi. Etrafa dağılsın. En kötü abi bir türlü kaldırırız. Herkes etrafa dağılsın abi. Yine tavuk geliyor. Baksana formül yine tavuğu dövüyor ya. Tavuk dövüşçüsü formül. Hemen bak herkes dağılsın abi. Herkes dağılsın. Herkes farklı yerlere gitsin. Ne oluyor bir dakika, garip bir ses geliyor. Garip bir ses geliyor. Umarım umarım kötü bir şey olmuyordur abi. Umarım bir anda ekranıma çok korkunç bir şey çıkmaz ve ben korkmam abi. Lütfen lütfen. Ne var abi burada? Ee, zeytinyağı var. Zeytinyağını severim abi. Tamam burada ne var abi? Burada bir şey yok. Tamam güzel. Hemen bir sonraki odaya gidelim. Az vaktimiz kaldı bak. Vaktimizin neredeyse hepsi bitti. Bir dakika. Burada bir tane tuzak var. Buna yakalanmadan geçebilir miyim? Oğlum kapı açıldı. Umarım bizimkiler açmıştır kapıyı. Dur şuradan sağdan sağdan tamam abi. Güzel geçtim burayı. Burada bir şey var mı kardeşim? Burada aha sandık var.
Abi biri mi geliyor? Formül geliyor. Bir dakika, bu gerçek formül değil mi? Umarım gerçek formüldür bu arada. Oh tamam, gerçek formülmüş. Tamam abi, tamam tamam. Hemen şu eşyaları aldım abi. Birinci üzere fake'li oluyor abi. Onlara dikkat etmeniz lazım. Hızlı bir şekilde abi şu eşyaları bırakacağım. Gezmeye devam abi. Hızlı bir şekilde gezin. Son bir tek uzaktaki yer var ya, ortadaki yer. Orada orası kaldı abi. Oraya doğru ilerleyin. Hemen abi son eşyaları bıraktım zaten elli saniyemiz kaldı. Aa bak burada yeterli parayı topladık abi. Çok güzel. İyi para kastık. bin beş yüz paramız olmuş bile. Şimdi abi bak sakin sakin ilerlemeye devam bak. Ortadan ilerleyin. Ortadan ilerleyin abi bak. Abi bir dakika, ne oluyor? Ne oluyor abi? Şu an korkunç bir şeyler oluyor galiba. Ne oluyor? Ortadan e, temizlediniz mi burayı? Burayı bitti mi? Dur bakayım abi, bir daha gitmek istiyorum. Bakayım burada bir şeyler var mı? Şöyle biraz sağdan gidelim, sağdan gidelim, soldan gidelim. Ama az süremiz kaldı ya. otuz saniye. Oğlum bir şey geliyor. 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 Kaç. Kaç. Galiba bir şey geliyor. Kaç abi kaç. Kaç, bir şey geliyor. Bir şeyin geldiğini duydum ama gördüm ama ne geliyor bilmiyorum. Her yer çok karanlık. Tamam abi, bitirdik herhalde. Bitsin artık abi. Kaçıncı kat bu? Beşinci kata kadar geldik abi. İyi para topladık. Hemen abi artık gidebiliriz bak. Kaç saniye kaldı? on üç saniye sonra gidelim. Hemen abi bak son üç saniye ve bir sonraki kata gidiyoruz. Hadi abi. Kaç kat var bu arada oyunda? Hiç bilmiyorum ya. Beşinci kata kadar geldik şu anda. Aha da abi altıncı kata geldik ve yine abi şey sis varmış. Ne yapacağız abi? Yine sis var. Çok sıkıntı. Bir dakika, kaç para lazım abi? Oo, oğlum bu ne? dört yüz para kasmamız lazım abi. Yine dağılın etrafa. Umarım yeni bir yaratık vesaire gelmemiştir ya. Çok korkuyorum çünkü. Yani oyundaki yaratıkları bilmiyoruz. Genelde hep tavuk geliyor abi. Tavuktan sıkıntı yok mesela. Tavuğun zararı yok abi. Tavuk hiç korkutmuyor bile. Ama bak diğerleri mesela çok korkutuyor. Yani öyle bir şey. Yani diğerleri dediğim bu arada diğerlerini de bilmiyorum. Yani bir tek o e, adamı görmüştük. Slenderman gibi olan adamı. Onun dışında başka birini görmedik. Bakayım burada ne var abi? Burada elektrik var. Şu ilerlemeye devam abi. Devam devam. Sa- sakin sakin ya. Hiç korkutucu değil abi bu oyun. Hiç korkutucu değil. Ne oluyor abi? Bir dakika, burada kırmızı ışık var. Yine geldim buraya. Ne oluyor abi burada? Full aynı şey var ama bir dakika, tavuk geliyor galiba. Üstüme doğru bir tavuk geliyor. Tavuk nereden geliyor tavuk? Tavuk gelmesin abi üstüme. Tavuk ben e, sevmiyorum ya. Bugün tavuk havamda değilim abi. Ben et istiyorum. Şu an gezmeye devam ediyorum. Şu an bir şey çıkmıyor ya. Bir dakika, şişe çıktı abi. Şişe iyi para ediyor. Şunu alalım abi. E, balımız var. Şişemiz var. Güzel. Abi tavuk geldi. Tavuk git tavuk. Tavuk git tavuk. Tavuk git tavuk. Tavuk git tamam. Tamam tavuktan kaçtık. Bir daha bir yerde geldim zaten direkt kaçabiliyorsunuz galiba. Biraz daha hızlanıyorsunuz. Çünkü direkt kaçabiliyoruz abi. Şöyle kaçtım. Abi tavuk ama git artık. Tavuk patlamayacak mı artık ya? Tavuğun yanması lazım abi. Şimdi bir dakika bak hemen şunu açtık. Burada ne var abi? Bak burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Burada iki tane sandık yan yana var. Şu eti, eti, eti almayacağım ya. dokuz para ediyor abi. Boğaz. Şunu açtım. Hemen ortaya kapıya gidelim. Oha! Rainbow Elektrik Heated Rainbow süt buldum. Çok iyi abi. yetmiş beş para ediyor. Bu ne abi? Bu oyun harbiden Grow a Garden birleşimi bu arada. Grow a Garden ve korku oyunu. Gerçekten çok garip mantığı var ama hoşuma gitti yani. Abi bir dakika, bizimkilerden biri öldü bu arada. Bizimkilerden biri öldü. Hayda. Paramızı toplamadık mı? Tamam, paramız neredeyse yetecek bu arada. Tamam abi bir dakika. Bizimkileri kaldıralım mı ya? Kim öldü abi? Eren mi öldü? Uf sesi geldi. Yok ölmemiş bizden biri. O dur. Hayır bu fake Eren. Bu fake Eren. Fake Eren bu. Ee, formül döv döv formül döv. Aa dur, fake Eren'i dövdük abi. Fake Eren'i dövdük. Eren artık gitti abi. Bizim gerçek Eren orada bu arada. Bir dakika ne oluyor oğlum? İyice karanlık oldu oyun. Bir dakika. Ne oluyor abi? İyice karanlık oldu. Beyler. Beyler dur, para toplayın gidelim gidelim. Buradan kaçalım gidelim. Parayı topladık zaten. Kaç abi kaç kaç. Ne oldu oğlum? Bir dakika bu bizim Eren mi? Yok bu bizim Eren değil. Bekle bunu at içeri ya. Para kazanalım abi Eren'den. Şu an üç para falan eksik. Bir dakika çok az para eksik abi. Ama etraf çok karanlık.
Eren getir eşyaları getir çabuk, gidelim kaçalım bu kattan. Hemen abi bak şuraya bir sonraki kata geçtik abi. Hiç uğraşmayacağım çünkü çok korkmaya başladım abi. Direkt bir sonraki kata gidelim. Yani bu katta abi artık işimiz yok. Çünkü sis var ya, sis yüzünden hiçbir şey görünmüyor ki abi. Şurada hemen oylamaya basın abi. Oylamaya bastığınızda abi görün bakın otuz saniye sonra direkt bir sonraki kata geçebiliyorsunuz. Zaten gerekli parayı topladık bak. Bizden kaç para istiyordu abi? iki bin yetmiş dokuz istiyordu. Onu topladık abi, o yüzden hiçbir sıkıntı yok. Aha da bak yedinci kata geldik. Bakalım abi burada ne var? Bak burası sakin bir yer herhalde bak. Burada sis yok abi, güzel. Sis, sis olması iyi bir şey abi. Hemen şöyle devam edelim bakalım burada neler var abi. Bak direkt dümdüz loot yeri ya. Mis gibi abi, mis gibi. Şurada et var, bunu sonra alırız abi. Oha, Rainbow Golden bir şey var orada. Ne var abi? Rainbow Golden. Uuu, Iced and Heated Honey var. Harbiden çok güzelmiş bu arada mantık ha. Mesela Rainbow eşyalar falan gelebiliyor abi. İyi düşünmüşler. Şunu açtık mesela ne geldi? O chocolate geldi abi, çok güzel. Hemen buradan altmış üç paramı aldım abi. Çikolata buldum bir tane. Karanlık olmadan mesela ne güzel olmuş oyun ya. Vallahi mis gibi. Oğlum ne oldu? Tuzak varmış burada. Ben bunu nasıl çarpmadan geçtim? Aa, çarpmadan geçtim. Bir dakika abi, hemen şunları bırakalım. Şu an bak mesela sakin sakin oynayabiliyorum bak. Mis gibi ya. Ben şu paramı bırakayım. Kaç para istiyor bizden abi? yedi yüz para istiyor. Oo, direkt geçtik burada. Oğlum bizimkiler ne buldu böyle? Direkt yedi yüz para veren bir şey buldular galiba. Rainbow Rainbow bir şeyler var abi. Çok iyi bir şeyler bulduk herhalde. Tamam abi. Gezmeye devam, bu katı direkt bitirelim. Zaten abi ışıklar yok. Işıklar olmadan çok rahat. Hemen abi et buldum. Aa bak şey e, honey buldum. Bir dakika ne oldu abi? Bizimkiler öldü mü? Bir dakika oğlum ne oluyor? Bir dakika fake formül geldi yine abi galiba. Galiba yine fake formül öldü. Yo bir dakika bizim formül mü bu? Yo oğlum bizim gerçek formül mü yoksa fake mi? Anlamadım ki. Baksana burada yürüyen bir tane formül var. Bu fake mi? Alo formül. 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 Fo- e, bu ölen formül galiba gerçekmiş abi. Bu ölen formül galiba gerçekmiş. Bu fake'miş abi. Ama gelme. Formül gelme formül. Formül. Formül gelme git formül formül formül. E, formül git. Formül git. Formül lütfen git. Formül lütfen git. Ölüyorum abi dur. Az canım kaldı. Formül git. Formül git formül. Abi ben bundan nasıl kurtulacağım ki? Bunu kesemem. E, o burada pusuyor abi. O biraz saçmaymış mesela. Beyzbol sopasıyla kessem kesebilir miyim acaba? Bir dakika canımız olacak bir şey var mı abi? Ne var? Bloxy Cola var. Ee, neymiş abi? Galiba hızlandırıyormuş bu. Bunu mu alsam acaba ya? Hızlı gezmek mantıklı aslında. Neyse abi zaten yeterince parayı toplamışız abi. Hemen bir sonraki kata gitmek istiyorum. Bakalım. Oyun kaç katlı bu arada onu da bilmiyorum. Hemen abi Eren de oy versem ama bir dakika formülü almamız lazım. Formül gelsene o şeye hemen. Hemen bir şu formülü kurtaralım abi. Formülü canlandırırız. Hemen abi bak şöyle seviye sekize geçiyoruz ama bak abi bu oyunda kaç tane kat var? Seviye sekize geldik. Industrial level diyor. Şu an abi böyle devam ediyor. Acaba nereye kadar devam edeceğiz onu bilmiyorum bu arada. Hemen şöyle bir daha açalım bakayım. Ne istiyor bizden? üç bin beş yüz elli para, üç bin beş yüz on para istiyor abi. Hemen şöyle toplayalım bakalım bunları. Yani zaten çok az para istiyor. Hemen parayı alıp kaçalım ya. Bu katı geçsek yeterli abi. Yani oyun amacı abi aslında katı geçmek. Katı geçiyorsunuz abi, ondan sonrası boş. Para toplayıp abi katı geçiyorsunuz kısaca. Ama oyunun mantığı harbiden güzelmiş. Hem Grow a Garden'ı birleştirmişler, hem işte korku oyunu yapmışlar. Gerçekten güzel olmuş. Ama galiba harita hep aynı ya. Yani mesela bak bir şey vardı. Timsah vardı. Onun dışında abi farklı şeyler olmadı. Genelde hep aynı şeyler oluyor. Hep aynı yerleri lootluyoruz. Hep, hep aynı yerlerden para kazanıyoruz. O biraz saçma olmuş abi. Acaba bu oyunun farklı sonları vesaire var diye biliyorum ben. Eğer abi isterseniz bir sonraki videoda oyunu bitirmeye çalışabiliriz. Çünkü bu videoyu bitiremeyeceğiz gibi. Yani baya baya uzun oldu. Yani bir daha abi oyunu ilk defa oynadığımız için çok da bilmiyoruz. Hemen bak burada bir sonraki kata geçebiliyoruz. Eren başlat sen. Ama bir dakika, aa, başlamıyor galiba. İkimizin de oyu lazım abi. Hemen şunları e, dolapları vesaire açalım. Biraz daha para lazım. Hızlı bir şekilde abi direkt onuncu kata gitmek istiyorum. Herhalde abi onuncu kat sondur ya. Daha fazla olduğunu sanmıyorum. Ama tavuk kardeş benim salar mısın? Tavuk kardeş bu arada umarım beni öldürmez. Aa dur, tavuk öldü abi. Hemen şuradan etine konalım bunun. Oo bak bir de abi donmuş et. Çok güzel. Abi bir dakika ne oldu? Abi bu fake'miş. Yine fake. Oğlum bu nasıl fake olabiliyor?
Allah Allah, bu da fake olabilirmiş. Aa bak bir tane dolap var abi bak. Bu dolabı açarsanız oluyor biliyor musun bakın. İzliyor musun abi bakın. Açtım mesela ne oldu? Ne oluyor abi? Aa bedava eşya verdi. Benim bildiğim bundan yaratık çıkıyor normalde. Oo Eren çok iyi eşya verdi. Bir dakika. Oo iki yüz on dolarlık eşya aldım abi. Çok güzel ıstakoz aldım. Al al bunları al, çabuk bunları al abi. Çok iyi para var burada. Tamam bunları al abi, hemen bunları götür. Hızlı bir şekilde abi base'e gidelim. Bunlar zaten bize yeter abi. Bir sonraki kata geçeriz. onuncu katta gelelim abi. onuncu katta bakalım neler oluyor onu merak ediyorum. Ondan sonra abi videoyu bitiririz. Zaten abi baksana iki yüz on paralık bulduk. Bu direkt abi bize yeter. Zaten abi bir sonraki kat için ne kadar istediğini göreceğiz. Hemen abi hızlıca şunları bıraktık. Kaç paramız oldu abi? Şunları ben bıraktım. dört yüz paramız sonra oldu abi. Hemen hızlı bir şekilde bir sonraki kata geçelim. Evet görün bakın abi kat dokuza geldik. Abi bu ne ya? Sis diyor yine. Kaç para istiyor abi bizden? beş yüz para istiyor ya. Ben sisle abi artık oynamak istemiyorum. Yani dediğim gibi bir sonraki videoda abi oyunu bitiririz. Bu videoluk abi bizden bu kadar olsun. O zaman arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Video beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Düşüncenizi yorumları bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.